Ertan Bey, sizce bu rüzgar devam edecek mi? Gerçekten en büyük etken bu seçimlerde ekonomik sebepler mi? Ona inanmayın. İşte o manipüle ediyor. Gerçekten bu araştırmalar insanlar üstünde bu kadar etkili mi? Ertan Bey, bu yerel seçimlerde mesela bir büyükşehir adayının yaptığı bir hata öteki şehirleri de etkiliyor mu? Ertan Bey, gerçekten Türkiye'de araştırma şirketleri, yani bu kamuoyu araştırma şirketleri taraf mı?
Tarafsız olmamız, eee, çok gerçekçi değil. Özellikle kendi adıma, eee, söyleme hakkımı, eee, görüyorum. Eee, son derece taraflıyım ama bir o kadar da bağımsızız.
Ertan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Aslında yorgunsunuz muhtemelen, değil mi?
<chuckles> Evet.
Çalıştınız çok.
Eee, bir hayli herkes gibi biz de, eee, bu şeye kadar hatta şirkette, eee, o kadar yoğun çalıştık ki şöyle bir prensip kararı aldık. Seçimden sonra bir hafta kimse kimseyi aramasın diye.
<laughs> Aramadı mı?
<chuckles> Evet, aramak zorunda kaldık ama çok düşürdük yine de yani. <chuckles> Evet.
<chuckles> Ertan Bey, gerçekten Türkiye'de araştırma şirketleri, yani bu kamuoyu araştırma şirketleri taraf mı?
Şimdi şöyle, eee, araştırma şirketlerini ben önce şuradan ele almak lazım. Eee, Türkiye'de araştırma sektörünün büyük çoğunluğu veya pastanın büyüğü pazar araştırmalarında. Biz de aslında pazar araştırması kökenli bir şirketiz. Eee, pastanın çok küçük bir kısmı siyasi sosyal araştırmalarda ama araştırma şirketi dediğinizde herkesin aklına gelen o pastanın küçük tarafındaki siyasi sosyal araştırmalar yapan şirketlerdi. Bunlar da ölçeği son derece küçük şirketler. Siyasi, so-, sadece siyasi ve sosyal, e, araştırma, e, çalışan şirketler. Ölçeğin küçük olmasını birkaç nedenle vurgulamak gerekir ama sorduğunuz soruya bağlı kalmak adına, e, kadroları küçük olduğu için kurucularıyla öne çıkan şirketler bu şirketler. Dolayısıyla kurucusu bir yerde taraf ise şirkette taraf olarak kabul ediliyor. Çok yanlış bir okuma da değil. Burada bence tartışmanın şöyle yapılması lazım. Araştırma şirketinin kurucusu da kadroları da bir yerden yana taraf olabilir. Asıl tartışma bu şirket bağımsız mı bağımlı mı? Buna bakmak gerekiyor.
Maddi olarak.
Tabii ki. Yani bir tek bir müşteri, özellikle tek bir siyasi partiye bağlı ve başka bir geliri yok. Dolayısıyla bununla birlikte de aynı zamanda yayınladığı verilere baktığınızda, e, o şeye dair, partiye dair manipülasyon sayılabilecek boyutta bir hata payıyla sonuçlar yayınlıyorsa işte o zaman orada bir sorun var demektir. Ama bizler sosyal bilimlerde çalışan insanlar olarak tarafsız olmamız, e, çok gerçekçi değil. Özellikle kendi adıma, e, söyleme hakkımı, e, görüyorum. E, son derece taraflıyım ama bir o kadar da bağımsızız. Dünyaya sol, sosyal demokrat bir pencereden bakıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nda, e, siyasete başladım. Bunda da övünüyorum, e, aynı zamanda. Ve bir siyasetçiden öte bir siyasi olarak bir dünya hayalim var.
E, gelir adaletinin, e, sağlanması gibi, özgürlüklerin, e, büyümesi gibi dünyada birçok, e, alanda, e, dünyaya dair hayallerim var. Dolayısıyla onların hepsinden yana da tarafım kendi adıma söylemek gerekirse.
Ama mesela Türkiye'de en az, en, hem çok en çok merak edilen hem de en az güvenilen şey çok acayip.
<chuckles> Şey, bu, bu da doğru çünkü şöyle, yani bir tabii bir, e, araştırma şirketlerinin hatalarından kaynaklı, e, durumlar söz konusu.
<chuckles>
Bir de tabii ki, e, insan statik bir varlık değil. Birçok kez değişebiliyor. Bakın mesela, e, şu son geride bıraktığımız seçimde araştırma şirketlerinin görece itibarını düzelttiği bir seçim. Seçime göre de değişiyor tabii bildiğiniz üzere bu araştırma şirketlerinin itibarı, e, topyekün araştırma sektörünün itibarı. E, düzelttiği bir tablodan, e, ele alırsak daha doğru yorumlayabiliriz. Bakın mesela dört hafta önce ki normal şartlarda dört hafta önce bir kenti ölçmek, o kente dair sonuç yayınlamak son derece olağan. Dünyanın başka yerlerinde bunu yaparsanız muhtemel ki dört hafta önce bulduğunuz bulgu seçim sonucuna dönüşebilir. Ama bakın mesela bu son geride bıraktığımız seçimde dört kente dair tahmin yayınlayıp dördünde de en iyi sonuçlar almış bir şirket olmanın rahatlığıyla ifade ediyorum ki biz eğer o tahminleri dört hafta önce yapmış olsaydık tamamında yanılmıştık. Çünkü son virajda, son özellikle iki hafta kala, on gün kala öylesine anlamlı bir rüzgar, e, tek başına o yaptı demiyorum. Ama muhalefete, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kritik eşiği son evrede gelen rüzgar geçirdi.
Ne oldu?
Şöyle, yani seçmen
Yani ölçülebilir bir şey var mı?
tek bir neden bulamıyorsunuz. Örneğin birisi çıktı dedi ki emekliler limon da satsın. Tek başına bu bile bir sürüklemiş olabilir. Bunu bir bulguya dayalı olarak söylemiyorum. Yani bir, e, tahminlerimden biri de bu, e, açıkçası. E, bu durum mesela genel seçime giderken de yaşandı. Ama genel seçime giderken Erdoğan'ın son haftalarda yakaladığı rüzgar, özellikle benzer bir süre kala yakaladığı rüzgara muhalefet bloğu inanmak istemedi. Burada bir haksızlık etmeyeyim. E, araştırma şirketleri olarak bizler daha er-, önceden çok daha farklı bulgular yakaladık ve onları yayınladık. Dolayısıyla üst üste sıklıkla gelen, hep, e, Sayın Kılıçdaroğlu adına gelen olumlu sonuçlar toplum tarafından da kabul edildi çok anlaşılır nedenlerle.
Satın alındı.
Evet, ama son haftalardaki Erdoğan'ın rüzgarı, özellikle o kara propagandanın başlaması, muhalefet bloğundaki anlamlı hatalar, bunlarla birlikte, e, seçmende bir tutum değişikliği oldu ama buna kimse inanmak istemedi. Şimdi bu biraz kazan hikayesi gibi. Yani, e, yerel seçime giderken de aynı vaka oldu. Buna inanmak istedik ama genele giderken de aynı vaka oldu. Ona inanmak istemedik.
Ertan Bey, sizce bu rüzgar devam edecek mi?
Eee, şöyle, yani araştırmacılar, eee, analizlerini trendlere dayalı yapmayı tercih ederler. Doğrusu da budur. Çünkü biz normalde yaptığımız her ölçümde o anın fotoğrafını çekeriz. Ama bir bütün olarak yorumlamak için trende bakmak gerekir. Eee, bir, birden çok nedenle bu durum devam edecek. Eee, hemen hızlıca gerekçelerimi sıralayayım size.
E, bir, her siyasal hareketin, özellikle lider partilerinin hani iktisatta bir ürün hayat e, eğrisi vardır. E, bir ömrü vardır, siyasal ömrü vardır e, siyasi partilerin, lider partilerinin. E, A K P de bence bir anlamda buraya doğru yaklaşıyor. E, iki, yirmi yirmi beş yılda bir siyasette kuşak dönüşümü gelir. E, bir yirmi yıl önce e, siyasetteki bu kuşak dönüşümünün en güçlü temsilcisini siyasal İslam çıkardı. Ve geride bıraktığım süre içerisinde de zaten o hareket yönetti. Şimdi yine bir kuşak dönüşümü geldi ve bu kez yeni kuşak dönüşümünde en güçlü e, isimler sol sosyal demokrat siyasette görülüyor. Dolayısıyla
Muhalefette olmanın avantajı bence.
o da var ve o dönüşümü de hakkını teslim etmek açısından değişimi de e, bu anlamda zor olan bir değişimi Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Çünkü C H P'nin ortalama bir mahalle kongresi birçok siyasi partinin büyük kurultayına <laughs> denk gelir çekişmeler açısından. E, bu düzeyde zor olan bir şeyi başardı Cumhuriyet Halk Partisi ve kadrolarını yeniledi. Yeni kuşağı göreve getirdi. Bu son derece önemli. Şu nedenle, çünkü kuşak değişimiyle birlikte aslında sosyoloji de çok büyük oranda değişiyor. Siyasetçiden, siyasetten beklentiler de değişiyor. Bakın mesela bizim çocukluğumuzda e, hanelerde, e, evlerde insanlar yatak odasını kilitli tutardı. Evin çocuklarını bile sokmayı tercih etmezdi. Şimdi bizim yaşıtlarımız, e, e, bizi, e, onların çocukları, bizim yaşıtlarımız e, evlerinde yatak odalarından selfie çekip sosyal medyalarından paylaşıyor. Bu ikisinden biri doğru, diğeri yanlış değil. İkisi de ayrı ayrı sosyolojik gerçekler. Dolayısıyla sosyoloji değiştiği için yeni kuşağın temsilcileri de yeni seçmeni daha fazla yakalama e, imkanına e, sahip. E, ve bu nedenle de bir şeyin e, bugünkü e, sol sosyal demokrat siyasetteki öne çıkan lider isimlere baktığımızda da yönetme kapasiteleri de iyi. Seçmen sürükleyebiliyorlar. Burada bir de tabii şunu da e, belirtme ihtiyacı hissediyorum. E, siyasettekileri ben birkaç açıdan ikiye ayırırım. Örneğin siyasetçiler ve siyasiler. Bir siyasetçinin bir kariyer planı vardır. O uğurda ilerler. Siyasinin bir dünya hayali vardır. Onun peşinden gider. İkisine de çok sayıda örnek vermek mümkün. Örneğin benim için ERDOĞAN bir siyasidir bir tarafı. Çünkü bir dünya hayali var. Ben ona hiç katılmasam da o hayale. Bir dünya hayali var. Örneğin MELİH GÖKÇEK bir siyasetçidir. Herhangi bir, kendi dışında herhangi bir hayale sahip olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bunu şu nedenle söylüyorum. Artık sol sosyal demokrat siyasette de e, hem siyasiler var. Bir de e, bir diğer ikiye ayıracağımız alanda e, şu olması lazım. Liderler ve idareciler. Bu ikisi arasındaki en temel fark da şudur. Lider bir hedef koyar ve peşinden kitleler sürükler.
E, idareci ise mevcudu idare eder ve korur. E, bu şu anlamda siyaset için hayatidir. E, kendi oyunun üzerine çıkabilme yeteneği, partisinin oyunun üzerine çıkabilme yeteneği liderde vardır. E, son e, genel seçimde bunun bir göstergesi. Yani uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıramadığı, Sayın Deniz Baykal'dan bu yana gelen on dokuz yirmi beş e, yüzde aralığı e, darmadağın oldu ve otuz sekize tek seferde gelebildi.
Aralığı. Gerçekten en büyük etken bu seçimlerde ekonomik sebepler mi?
E, bu da güçlü ama tek başına bu olsaydı e, aynı sonucu alamazdık. Bakın mesela e, iki bin on dokuz yılında gıda enflasyonu yüzde otuz altı idi. iki bin on dokuzda yüzde otuz altı gıda enflasyonu varken toplum yerel seçimlerde iktidarın önüne büyük bir fatura koymayı tercih etti. Aynı ülkede beş yıl sonra yeniden seçim oldu neredeyse beş yıla yakın bir süre sonra. Gıda enflasyonu uzun süredir devam etmekle birlikte o yıl yüzde otuz altı değil yüzde altmış beşti resmi rakamlara göre ki o rakamlara herhalde açıklayanlar da dahil önemli bir kısmı inanmıyor. Ee, buna rağmen değiştirmedi. Dolayısıyla tek başına şey meselesi değil, e, ekonomi meselesi değil. Burada tekrar diyorum, e, bir kampanya yapma gücü, kitle sürükleyebilme gücü, bunlar da onunla birlikte etkendi. Tabii e, iki bin yirmi üçe giden süreç çok daha başka bir tartışma. Orada e, yani işte bir birden çok tartışma var. İşte İYİ Parti'nin masadan kalkması etkendi ama bence anlatıldığı kadar güçlü bir etken değildi. Çünkü İYİ Parti masaya döndükten hemen sonra yaptığımız ölçümlerde inanılmaz yüksek farklar buluyorduk muhalefet adına. E, elbette ki bir tortu bırakmıştır, bir acabaya düşürmüştür. Sonraki soru işaretlerinin daha e, meşrulaşmasını sağlamıştır vesaire. Ama tek başına bu belirledi dersek gerçekçi olmaz. E, orada muhalefet adına başka büyük hatalar da vardı. E, o da e, iktidar temsilcisi, iktidarın adayı e, tamamen siyaset yaparken muhalefetin adayı siyasal iletişime kaymayı tercih etti. Bu çok büyük bir e, hataydı. E, onunla birlikte bir e, iktidarın o dönem çalıştırdığı bir kara propaganda var. Bu konuşulmadı Türkiye'de ama e, özellikle bizim gibi ülkelerde ki dünyanın her yerinde, yani en gelişmiş toplumda, en gelişmiş e, refah seviyesine sahip e, ülkelerde dahi kara propaganda karşılık bulabiliyor. Brexit mesela bunun en güçlü örneklerinden bir tanesi. Kara propaganda yapıldı ve o nedenle de kaybedildi. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. Yerelde e, öne çıkan muhalefetin aktörleri kara propaganda yöntemleriyle de baş edebildi. E, çok daha güçlü, çok daha baskın, çok daha rasyonel kampanyalar yapılması, söylemler üretilmesi, stratejiler belirlenmesi bunu sağladı.
Sosyal medya de bir etkisi var mı sizce?
Yüzde yüz e, mutlaka özellikle e, ilçeler düzeyinde e, gerçekçi olmak gerekirse Bizim ölçümlerimize göre e, iktidarın belediyeleri görece daha yüksek performans gösteriyordu geride bırakılan sürede. Ama büyük şehirler e, sürecinde muhalefetin yönettiği belediyeler açık ara çok daha güçlü bir performans sergiliyordu. Bunun başına da sosyal belediyecilik e, geliyordu. O da e, yapamaz, derdimizi anlamaz, dinlemez, bizden yana olmaz iddialarını tamamen çürüttü.
Ama o da son tahlilde ekonomik e, meseleye dayanıyor aslında sosyal belediyecilikte.
Tabii, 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 tabii. Yani burada belki yanlış ifade etmiş olmayayım. Ee, ekonomi büyük parçaydı ama tek parça değildi. E, bu karar
Onu ben şöyle yorumladım. Sanıyorum genel seçimler sırasında evet o zaman da ekonomik sorunlar vardı ama daha hane halkının içine çok fazla girmemişti.
Ee, şöyle aslında girmişti de ama hükümetin e, bu, bu da var, bunu kabul ediyorum ama tekrar ediyorum başka sebepler de vardı.
Bu kadar değil.
Mesela e, iktidar o tarihe kadar sürekli bir ertelenmiş mutluluk vaat ediyordu topluma. O da karşılık buldu. Mesela iki yüz elli bin konut bugün herhangi bir şeyi sorulmasa da, hesabı sorulmasa da konut vaadi yapıldı. İktidarın oylarını yükseltti. TOGG banttan indi, iktidarın oylarını yükseltti. Bir parasal yanılsama e, yapıldı. Asgari ücretle, işte kredilerin serbest bırakılmasıyla vesaire, e, kredi imkanlarıyla parasal yanılsama yapıldı, karşılık buldu. Ve bunlar kadar önemli bir konuda tekrar diyorum, e, muhalefetin söylem, strateji e, hatası vardı. E, bakın mesela bütün kampanyasını sevgi üzerine kurmuş, kapsayıcılık üzerine kurmuş ki bence çok sorumlu bir hareketti. Çünkü bu kadar kutuplaşmanın olduğu bir yerde e, siz kampanyanızı kapsayıcılık üzerine kuruyorsanız bu gerçekten e, bu ülkeyi sevdiğinizi gösterir. Muhalefet bunu yaptı. Bu fedakarlığı yaptı. E, ama e, kampanyanızı sevgi üzerine kurmuşken seçime sadece sayılı günler kala e, sevgiyle özdeşleşmiş adayınıza, dünyanın en azılı diktatörü Putin'e kafa tutturuyorsanız burada bir strateji hatası vardır. Ve bir gün bu iki insanın kampanyasını sevgi üzerine kurmuş kapsayıcı bir liderle e, dünyadaki en baskın diktatörlerden birinin birlikte masaya oturacağını topluma hatırlatmış oldunuz. Buna da toplumun kayıtsız kalması gerçekçi değil. Şimdi dolayısıyla bu tür hatalar da e, söz konusu. Bunları çok çeşitlendirebiliriz. Zaten uygun bir zamanda bunu bir yazıyla, makaleyle paylaşmayı düşünüyorum e, o döneme dair. E, bunlar da vardı.
Parti liderleri e, sizler e, kamuoyu araştırmaları yayınlandıkça mesela ona inanmayın, işte o manipüle ediyor. Gerçekten bu araştırmalar insanlar üstünde bu kadar etkili mi? Yani mesela manipüle etme gücü var mı bu araştırma?
Valla bence siyasiler etkilediği kadar toplumu etkilemiyor <laughs> açıkçası. E, ben araştırmalara bakarak manipüle olmuş siyasiler gördüm. Örneğin genel seçime giderken e, ister kırılsınlar ister darılsınlar, bunu söylemekle yükümlüyüm. E, bazı araştırma şirketleri e, İYİ Parti'nin oyunu hepimiz yüzde on iki, maksimum yüzde on üç o oranında bulurken biz mesela yüzde on dördün üstünü hiç bulmadık. E, oranında bulurken yirmi yirmi bir düzeyinde açıkladılar. Bence bu sonuca, e, araştırma şirketlerinden daha çok İYİ Parti yetkilileri inandı. Ve sonraki, tabii, ve sonraki süreçte de buna göre bir tutum sergilediler.
Ve hür ve müstakile döndüler.
Yani araştırmalar birini manipüle ediyorsa bence o toplumdan öte siyasilerdir. Ama şunu da üzülerek ifade ediyorum ki şu yerel seçime giderken bir kere daha hatırladık ki gerçekten canım acıyarak bunu, e, söylüyorum. E, araştırma da o dönem yapılan manipülasyonlar içerisinde, e, önemli ürünlerden birini oluşturdu araştırmalar. E, gerçek anlamda şirket olmayan, bir Twitter hesabından ibaret olan yapılar belirli ücretler karşılığında, e, bu işlere girdi. Ya birçok mesela e, rezil de olamadığı için tabii Türkiye'de insan kolay kolay, e, işte birçok kent yayınlanmış. Mesela yirmiye yakın kent yayınlanmış. Kabaca on on beş tanesinde bir parti önde çıkıyor. İddiası en düşük parti, e, önde çıkıyor. Adaylar arasında on puan, yirmi puan fark var. Gerçekten de şöyle oluyor bu arada. Mesela, e, X kentinde C H P iddialı A K P ile yarışıyor. İYİ Parti'yi açıklıyorlar, e, önde. Bir şirket veya bir Twitter hesabı üstünden, e, şirket demeye bin şahit lazım, açıklanıyor. Bu sefer hem A K P'nin teşkilatları hem C H P'nin örgütleri paniğe kapılıyor. Toplumdan öte onlar daha çok şey yapıyor. Başlıyorlar birbirini aramaya, bizleri aramaya, gerçekten böyle mi, şu mu bu mu diye. Da, yani da özetle, e, araştırmalar daha çok siyasileri manipüle ediyor.
Mesela Adıyaman'ı kimse böyle bulamadı değil mi?
E, muhtemelen ölçmedi de <chuckles> kimse. Çünkü, e, genelde, e, mera-, şimdi şöyle, İstanbul seçimleri en merak edileniydi, takdir edersiniz ki. E, Ankara'da ilk ölçümlerden bu yana farklar daha yüksek geldiği için, e, ora meraktan, evet orada heyecan siyasiler için de hemen hemen bitti, toplum için.
Orada da heyecan bitmişti.
Ama İstanbul inanılmaz rekabetçiydi. Özellikle başlarda.
Ama hiç o rekabet de yokmuş yani.
E, ama şöyle, ilk evrelerde yapılan ölçümlerde evet tamamında, e, Sayın İmamoğlu öndeydi ama son geldiği yerki kadar önde değildi, e, işin doğrusu. O yüzden hep rekabetçi, e, olarak görülüyordu. E, buralara bakmaktan Adıyaman belki kimsenin aklına gelmedi. E,
Beni en çok şaşırtan seçim sonuçlarından bir tanesi.
e, şaşırmayacak gibi değil tabii. Yani şeyin, e, bir de tabii siyasette büyük ezberler ilerlememek gerektiğini de gösteriyor. Hem kamuoyu yapıcıları hem siyasiler.
Ama bir şey söyleyeceğim. O, o da ezber değil yani hani otuz beş kırk yıl galiba.
<chuckles> E, şöyle ama ben mesela öz eleştiri olarak söylüyorum. Ben öyle bir ezbere sahiptim yani.
E ben de.
Adıyaman'da bana seçimden önce sorsanız ölçmediğim için Adıyaman'da ne olur deseniz, evet yani olmaz, e, diye ölçmediğim için şey beklerdim, yani iktidarı beklerdim.
Hepimiz. Direkt söylerdiniz değil mi? <chuckles>
E, muhtemelen o gelir diye bakardım ama mesela Manisa'da da biz, e, ölçtük. Çok anlamlı farkla önde bulduk. E, ama, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bileşenleri de dahil bir grup gerçekten zorlandı inanmakta. E, ya bu kadar olur mu? Keza Bursa'da aynı şekilde, e, en yakın dostlarım bile inanmakta zorlandılar Bursa, e, tahminimize. dokuz nokta üç, e, bulmuştuk. dokuz puan civarında bir, e, fark, e, oluştu orada. Keza Balıkesir aynı şekilde. E, orada beklenen yerler değildi. Ama orada da yapılan ölçümler giderek farkın yükseldiğini gösteriyor. Bir de tabii program başında dediğim trend meselesi. E, mesela Manisa'da çok anlamlı puan farkla geriden başladı Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı.
Çok.
Ama <chuckles> doğrudur.
Ben Ayvalık'ta yaşadığım için biliyorum.
Ama kademe kademe yükselterek geldi. Çünkü trend ondan yanaydı. Hatta şöyle, e, birer puan öne geçtiklerinde bu kentlerde biz artık seçimi aldılar diye bakıyorduk. Çünkü çok gerilerden gelerek başlamışlardı ve kalan süreyle trende hesap ettiğinizde, e, onun oradan çıkacağı çok belirgin hale geliyordu. Adaylara da şeyi tavsiye ediyorduk. E, bence birinci önceliğiniz hata yapmamak olması gerekiyor. Çünkü trend sizden yana, ne yapıyorsanız onu yapmaya devam etmeniz halinde zaten çıkacaksınız.
Ertan Bey, bu yerel seçimlerde mesela bir büyükşehir adayının yaptığı bir hata öteki şehirleri de etkiliyor mu?
Etkiler. Şöyle, özellikle özel gündemi olan seçmenlerde etkiler. Mesela somut örnek vereyim size. Afyon'da Burcu Hanım bir açıklama yaptı. Eğer, e,
Ama büyük farkla da kazandı şaşırtıcı bir şey bir şekilde.
e, doğru ama şöyle, Afyon özelinde o çalışır. O söylem Afyon'da karşılık bulur. Ama İstanbul'daki adayınız Ekrem Bey'i zorda bırakırsınız. Çünkü İstanbul'da, e, sol, sola oy veren Kürt seçmen çok fazla ve onların da özel gündemi var. Kendi gündemleri. Yani ekonomide, e, en çok zorlanan gruplardan bir tanesi, işte sosyal dışlanmaya maruz kalıyor, eşit yurttaşlık sorunu var vesaire. Dolayısıyla ortalama bir seçmene göre daha özel gündemi de var. O seçmen, e, o hamleye bir cevap vermeseydi, e, Ekrem Bey, e, muhtemel ki bu düzeyde destek vermeyebilirdi. Belki yine kazanabilirdi ama bu kadar yüksek fark olmazdı veya seçim, e, riske girebilirdi. Dolayısıyla birinin yanıtı diğerini mutlaka ki etkileyebilir.
Bizim gibi sadece oy kullanan insanlar için aslında seçim oy vermekten ibaret ama ne kadar çok detayı varmış. O onu etkiliyor, o onu etkiliyor. Çok acayip.
Hele de Türkiye'de ise şey yani, e,
Değil mi? Çok acayip. Sizin işiniz çok zormuş.
E, şöyle yani, e, araştırma şirketlerinde tabii, e, seçim tahmini üstünden, e, başarılı ya da başarısız bulunuyor. E, aslında bu da çok eksik bir tarafıyla. Araştırma sektörüne dair konuşacak çok şey var aslında. E, anketlerle bilinir ama anketler bizim için yöntemlerden sadece bir tanesidir. Bu arada niye böyle biliniyor deme hakkım da yok. Çünkü birçok araştırma şirketi de kendini anket şirketi tanımlayacak kadar sığlıkla, e, ilerliyor. Oysa ki her şey bizim için veridir. Mesela İstanbul'da iki bin on dokuz yılında, e, Ekrem Bey'in, e, seçim kampanyasında İstanbul'da yaşamı ucuzlatmak vaadi vardı. Onu biz, e, iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin bir yılındaki Ö S Y M, Ö S Y M sonuçlarını inceleyerek bulmuştuk.
İlginç gelecek size ama şuradan çok kısa özetleyeyim nasıl olduğunu. doksan dokuz ve iki bin bir ekonomik krizlerini inceledik. Ö S Y M tercihlerine baktık. Gördük ki o seçimde yo şöyle, e, öğretmenlik bölümlerinin puanı bazı yerlerde mühendislik bölümlerini geçmiş.
Herkes İstanbul'u tercih eder.
O dönem hatırlarsınız Türkiye'de eğitim fakültelerinin mezunlarının tamamı atanıyordu.
Evet.
Atanamamış öğretmen diye bir şey yoktu. İş garantisi anlamına geldiği için mühendislik bölümlerini geçmişti öğretmenlik, e, bölümü. Dolayısıyla orada anladık ki dönemin sihirli kelimesi garanti. E, önemli kelimesi. Çünkü o dönem neydi? Kriz istihdamı vurmuştu. Peki dedik şimdi iki bin on sekizde nereyi vurdu? E, enflasyonla satın alma gücünü vurdu. Peki enflasyonu inceledik. Daha çok nerede? yüzde otuz altı ile gıda enflasyonu. O nedenle ölçüme tabi tuttuk ve aslında toplumun trafikten, ulaşımdan, başka her şeyden daha büyük yaşam ucuzlatma arayışı içinde olduğunu bulduk. Şimdi anket bunun neresinde? Yani dolayısıyla tabii tabii e, ya araştırmacı için her şey bir veridir.
Hepsi aslında bir analiz.
Yani her, e, bulduğu her bulgu, her data bir veridir. Buna Ö S Y M sonuçları bile dahil. Sadece anket yaparak bir araştırmacı olamazsınız.
Çok keyifli konu aslında.
Evet. <chuckles>
Ama, eee, hayatın da her alanında olduğu için insanın işten başını kaldıramadığı bir konu muhtemelen.
Evet, şöyle yap.
Televizyon seyretseniz bile bir veri var çünkü sizin için.
E, mesleki deformasyon, e, çok yüksek. Ben mesela geçmişte işte kız arkadaşlarımla sorun yaşasam, bana sitem etse onu bile sebep sonuç ilişkisi içinde anlamaya <chuckles> çalış- Şimdi bu sonuç, yani sitem sonuç.
<laughs> Yani at
Peki bunun sebebi ne?
İşte, te televizyonlardaki, eee, dizi trendleri bile sizin için bir siyasi veri aslında.
Diye bakıyorum. Tabii, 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 tabii. Her şey.
Değil mi?
Her, her şey veri. E, çünkü her şey insanı etkiliyor. Bakın mesela, şimdi mesela çok meşhur bir dizi vardı herhalde, söylemenin bir mahsuru yok. E, Kurtlar Vadisi. E, o dizinin yayınlandığı saatte suç oranı sıfıra yaklaşması bir araştırmacı için veridir. Çünkü suçu işleyenlerin önemli bir kısmı demek ki bu diziyi izliyor diye bakarsınız. Ve dizi izleyicilerine dair tamamını kapsamasa da bir profili anlamış olursunuz. İzleyen profillerden birini.
Aslında Türkiye'deki, eee, milliyetçi, eee, siyasi dalganın yükselmesiyle Kurtlar Vadisi'nin başlaması da muhtemelen aynı döneme denk geliyor.
Çok doğru ve birden çok nedeni var mesela milliyetçi dalganın yükselmesi. Örneğin ekonomik kriz. Şimdi, e, ilgi kurmakta ilk başta zorlanabilir ama şöyle bir etkisi var. Dünyanın her yerinde ekonomik krizler ulusal onuru zedeliyor. Bakın mesela Almanya'da, e, Nazilerin büyümesinin arka planında bile hiperenflasyon var bir tarafıyla.
Hı. Anladım.
E, dolayısıyla ekonomik kriz ulusal onuru zedeliyor.
İlginçmiş.
Bu da milliyetçiliği yukarı atıyor.
Vay sen benim ü ben bir Türk'üm nasıl, eee, geçinemem?
Milliyetçiliği. Evet. Aynen öyle. Hı hı.
İlginç bilgiymiş. Vallahi çok ilginç bilgiymiş.
Dolayısıyla şey, e, birçok şeyi sebep sonuç ilişkisi için anlamaya çalışıyoruz.
Çok keyifli bir sohbetti.
Bu da bir mesleki deformasyon. Sağ olun.
Çok şey öğrendim gerçekten.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Eee, hem söz hakkı için ben teşekkür ederim hem de bu tür bağımsız platformlar, e, biz ülkenin bugünkü ikliminde, e, çölde bir vaha gibi açıkçası. O yüzden iyi ki varsınız, iyi ki bu çalışmaları yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.